Aa, ama saat daha çok erken. Neden ben bu saate kurmuşum ki alarmı? Ay, lütfen sonra tekrar çalın. Zaten Burak rüyamda tam şiir okuyordu. Belki hemen uyursam devam edebilirim. Aa, tabii ya. İnanamıyorum. Burak bugün yeni evime kahvaltıya gelecekti. Ay ben o yüzden kurmuştum saati. Aa, geç kaldım.
Na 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 na, Selena, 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 Selena.
On iki numara. Sanırım burası.
İşte geldim. <laughs> Tam zamanında. Eh, hemen kahvaltıyı hazırlayalım. Eh, sana ellerimle kahvaltı hazırlamak isterdim ama vaktim yok. Çayları da unutmayayım.
Dört numara. İşte burası.
Geldim. Neredeyse gece ilkle açacaktım. İşte oldu. Geldim. Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım. Tam da ev adresini yanlış aldığımı düşünmeye başlamıştım.
Haklısın. Çok beklettim seni değil mi? Özür dilerim. Ama elimde tabaklar vardı o yüzden. Bana mı?
Tabii ki sana.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeller.
Daha ev hediyesi de alacağım ama. İlk gelişimde eli boş gelmeyeyim dedim.
Senin gelmen benim için en güzel hediye.
Ekmeği de vereyim.
Teşekkür ederim.
Eve ekmek getirmeye alışayım artık değil mi?
Evde var ama olsun.
Olsun olsun. Oo, sofraya bak. Herhalde gece hiç uyumadım bu kahvaltıyı hazırlamak için.
Yok canım. Yani bir saniyelik iş. Yani bir saniyelik derken öyle lafın gelişi. Neyse. Ee, başlayabilirsin, açsındır.
Aslına bakarsan çok açım. Senin hamaratlığını bildiğim için akşam hiç yemek yemedim. Şöyle iyice acıkayım dedim. Ee, bu su böreği mi?
Yok, kıymalı. Su böreği orada.
Harikasın hayatım. Bir kuş sütü eksik vallahi.
Ya. Yok yok, o da var. Bak orada.
Çok tatlısın hayatım. Her şeyi düşünmüşsün. Bu arada akşam Koray'la konuştum.
Ya, nasılmış?
İyi iyi. Selena bizi ne zaman yemeğe davet edecek dedi.
Yemek mi?
Ben senin hamaratlığından öyle bir bahsettim ki merak ettiler çocuklar.
E, bu kadar merak ediyorlarsa yarın gelebilirler.
Yarın mı? Aşkım acelesi yok ki. Hem boşu boşuna yorulma.
Yok, benim için önemli değil. Madem senin arkadaşların yemeklerimi bu kadar merak ediyor, yarın gelsinler.
Peki öyle olsun o zaman.